Renkli kurabiyelerim. Bugün sizlerle birlikte okulda yirmi dört saat geçireceğiz. Yanımda küçük çocuk G T var. Hepiniz hoş geldiniz videomuza bu arada. Ee, bugün ben okula <laughs> başladım arkadaşlar. on beş tatilim hemen bir geçti maalesef. Neyse. Ee, zaten iki gün sonra aha, öğretmenim geldi. Öğretmenim! Şu anda hala olayın farkında değilsin biliyor musun? Kaç kere evet dedim bu kıza ya. <laughs> Neyse. Videomuzun başlangıcını yapalım arkadaşlar. Ee, küçük çocuk. Bu kim? Ağlayacağım. Git. Keşke özel dünyam olsa açabilseydim de şunlardan kurtulsaydık arkadaşlar. Birlikte gerçekten güzel video çekerim. Nereden geldiniz? Ya, ağlayacağım. Defolun. <laughs> Tipe bak, çok tatlı oldu. Hı. Evet arkadaşlar ve size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Ben e, Defnoş adına konuşmak istiyorum. Defnoş'u bir şey söyleyeceğim. Defnoş bir şey söyleyeceğim. Bu sen misin? Bak. Şu anda şey yaptım. Uni X T M sıfır bir. Bu sen misin? Lütfen yorumlara lütfen cevabını yaz. Çünkü Defnoş seni bulamadım. Evet arkadaşlar, ben Defnoş'u bulamadım o yüzden. Defnoş, bu videoyu izliyorsan lütfen yorumlara şunun adına bahsedir misin? Uni X'te sen misin? Yoksa troll falan mı yapıyorsun? Merak ediyorum lütfen. Ee, çünkü seni bulamadım arkadaşlarımdan. Neyse. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Birazdan ben çıldırıp yani böyle P K X D'yi kökünden sileceğim. Yapma tamam. Allah'ım yarabbim. Ya Minecraft yüklemiş arkadaşlar. İki saattir benim benimle durmadan oynayıp duruyor. Wither falan var işte. Boş geçin.
Abla hayır, onun en kötü var.
Bana ışınlan.
Onun en kötü.
Tamam sus. Ya arkadaşlar bir Allah rızası için bir tane bak küçük bir video çekecektik. Allah rızası için. Bakayım. Merhaba diyor. Ağlayacağım.
Tek dediğim onun.
Okul çok kalabalık bu arada bir de o yüzden. Burada bir şey yaşanıyor. Arkadaş edilelim mi? Yemin ederim bak arkadaşlık yerim dolu. Sana, sana şaka yapmıyorum. Bakın yüz yirmi üç arkadaşım var ve arkadaşlık istekleri geliyor. Ben nasıl yani? Ben her bir neyse. Kreatörleri arkadaşlıktan çıkaramam ki. Bacım gideceksen git artık hadi ama ya. Arkadaşlar ağlayacağım ben ya birazdan. Olmuyor. Çekecektim. Allah rızası için iki buçuk dakikadır video çekmekle uğraşıyorum. Evet. Mistik kombinime bakın. Ne kadar da güzel bir kombin yapmışım. Bu benim okul formam bu arada. Topuklu ayakkabım var bakın. Aha gitti. Benim topuklu ayakkabım var bakın. Topuklu ayakkabım çok güzel. Topuklu. <laughs> Topuklu.
Kombinim de yakıyor bu arada arkadaşlar. Şuna bakın. Dın nı nı nı.
Ya. Bakayım.
Hemen ve arkadan giriş müziği ekleyelim. Evet, çevrim dışıyım ya bir de. Çevrim dışı yaptım kendime. Yoksa birazdan bütün takipçilerim, arkadaşlarım yanıma böyle doluşacaklar.
Abarttın abi.
O yüzden ben çevrim içimi kapattım arkadaşlar.
Abartmışsın.
Özür dilerim gelemeyen olursa. Özür dilerim. Ama e, size bir şey söyleyeceğim.
Beni Allah falan.
Size güzel bir haberim var. Çekiliş yapacağım yakında ve yakında bir daha canlı yayın açacağım. Eğlence canlı yayını. İnşallah bu sefer oyunum falan çökmez arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir şekilde oyunum çöktü. Aa, en boş okul. Evet, ben burayı biliyorum. Burası çok rahat bir yer. Tamam, burada çekebilirim. Aha, burada. Ama bence sanki diğer okul daha güzeldi ya. <clears throat> Güzel. Yani hiç kimse yok, bir de sakin bir yer arkadaşlar. Bence burada çekebiliriz. Sen öğretmensin. Allah rızası için giydiğin kıyafete bak. Ağlayayım mı ben? Oturur ağlarım arkadaşlar. Vallahi yapmayın. Oh, Çok yakıştı. Prenses gibi oldum. Çok yakıştı. Keşke okul kıyafetleri burada bir yerde satılsa. O çanta ne lan? Onu mu giyeceksin? Arkadaşlar. Tamam bacım, bir an önce çekelim artık şu videoyu, ağlayacağım ya. O zaman arkadaşlar üç, iki, bir. Evet, bugün okulumuzun ilk günü arkadaşlar. Bir dakika yazamadım. Merhaba. Ne? Çok küçük bir cümle yani. Bence onun yanındaki işaretlerle bu cümleyi bayağı bir bozuyor arkadaşlar da. Neyse. Bugün ben okula başladım maalesef. P K X'de de maalesef bu okula başladık arkadaşlar. Gerçek hayatta zaten gidiyorum da ona bir şey laf edemem. O güzel arkadaşlar. Gerçek hayatta gitmek güzel de P K X... Öğretmen kıyafet giyiyor. Ya bu hayırdır? Ben bu adamı pek Ali yüz yirmi üç. Ben pek Ali'yi anlayamadım arkadaşlar. Ali sen hayırdır? <laughs> Ali bana ders anlatacak.
Onun en kötü, onun
Ali böyle, bakın arkadaşlar, Ali bana ders anlatacak.
onun en kötü müdürü ve akrabı var mı?
Yani çok iyi. Daha benim arkadaşım anlatamamış bana ders. Bana anlatacak. Çok iyi. Bir dakika, saç stilimi değiştirdim. Bu ne ya? Saç stilim de zaten şekil şukul. <laughs> Se- saçlarım şekil.
Şıkır çukur mu?
<laughs> Önümdeki. Neyse, boş boş konuşmayacağım artık. Şu şapkayı takalım yeter ya. Çok sinirlerim bozuldu. Bir dakika öğretmenim, geliyorum. Formamı çıkardım yanlış. Tamam öğretmenim, oturabilirsiniz. <laughs> Öğretmen benim peşimden geliyor arkadaşlar. Bu kadar güzel bir şey yok. Bak Ali'yi hiç sevmedim arkadaşlar ben. Ali sen hayırdır? <laughs> Birazdan arkadaşlar arkadaşım, canım arkadaşım Ali'yi dövecek. Ben bu arada Ali'ye girerim arkadaşlar. Ali benim <laughs> çok sinirimi bozdu. Okulda kavga yapıyoruz. Part bir. Defol. Ben döveceğim bu Ali'yi, yemin ederim ya. Arkadaşlar sinirim. Şunun tipine bak. Bu arada part bir falan çok komik oldu. Biz okulda böyle dalga geçiyoruz bu arada. Bizim gerçek birine meydan okuduğumuz oluyor da o yüzden dalga geçiyoruz arada bir kendimizle. Kendimize değil tabii, birbirimize dalga geçiyoruz. Jenny, Lal ben Lalisa. Öğretmenle kavga yapıyorlar. Evet çok güzel. Öğretmenler kavga yapıyor. Bir dakika izlememiz lazım. Arkadaşlar hemen çekirdek bulun gelin. Vallahi çok gülesim geldi. Gülmek istiyorum ne olur. Özür dilerim bu arada. <gasps> Öğrenci oldu. O Ali öğretmen. Nasıl Ali öğretmen olur? Bir dakika. Gülmemek için kendimi şu anda zor tutuyorum arkadaşlar da. Ya ben Ali'nin öğretmen olması için video çekmiyorum. Sen öğretmen olacaktın. Yanlış arkadaşlar. Benim ne suçum var? Evet arkadaşlar, beden dersine gidiyoruz. Pa- <laughs> Çocuğum kalksana. Hoca bizi kaldırıyor. Hoca diyeceğim. Ne, tahtaya mı kaldırıyor hocam, lütfen yap. Evet, biyoloji sınıfına hepiniz hoş geldiniz. Ben buraya oturacağım. <laughs> Evet, neden o sınıfı beğenmedin de bu sınıfa geldik? Ben onu pek anlayamadım. Burada envanterinde hiçbir şey yok. Hocam alın kitap. Ben öğretmen olayım en iyisi ya. Bence bunlar hiçbir şey beceremeyecek arkadaşlar. Ben öğretmen olayım. üç eksi bir.
Ben öğretmen olayım.
beş eder. Çok zekim, pardon, üç eder. Evet arkadaşlar. Cevabımı söylüyorum.
Şöyle.
O parmak kaldırıyor. Ağlamayayım değil mi? Hayır yanlış. bir değil üç. Arkadaşlar bakın. Komik yapmak için elimden gelen hiçbir şey, her şeyi yapıyorum. Evet. Komik değilse arkadaşlar videodan çıkabilirsiniz. Başka videoya gidebilirsiniz. İyi seyirler. Yaşasın diyor.
iki çarpı dört. Bunu çok güzel, buna azar yedim arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok güzel, arkadaşım beni azarladı kendisi. sekize diyormuş. Ben dün ona komiklik olsun diye altı demiştim. Dün ne güzel bana öğretti. Bakın sinir krizi geçiriyor şu anda orada. Daha hani göz işareti falan attı. Hadi evet. Doğrudur. Doğrudur ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Doğrudur ya evet ya da hayır. Ortası. Bu videoyu bu arada çektikten sonra izleyeceğim. Haberiniz olsun. Yoruma da gelirsiniz artık. Komik mi değil mi diye. Ev ödevlerini bitirdim mi? Valla hayır desem arkadaşlar doğrudur. Hayır da yani yapmadım ödevlerimi ama olsun, evet diyeceğim. Evet. İşte ki <laughs> sıra küçük çocukta.
Dedi.
Yani ben ona Serra diyeceğim yani. Yapmamış.
Aferin.
Sınıfta kalacak. Ap. <laughs> Arkadaşlar. İnanmıyorum. Neden ödevlerini yapmıyorsun? <laughs> Dur bir dur bir dur dur bir dur.
Anne, anne ülkende oda. Ülkende oda. Yedi ödevleri yapmadın mı?
Tamam tamam dur. Müdürün odasına gidiyor. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir fikir geldi aklıma. Durun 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 durun.
Oo, abla.
Arkadaşımı yalnız bırakamam arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşımı yalnız bırakmıyorum, evet. Şimdi müdürün odasını basmaya gideceğiz arkadaşlar. Bu tiple. Nasıl merdiven ya? Evet, part bir müdürün odasını basıyoruz.
Oo.
Müdürün odası nerede? Ha, şuradaydı.
Abi. Bu gerçek bu
Arkadaşımızı kurtarmaya çalışıyorum. Bir dakika arkadaşım. Arkadaşımı kurtarıyorum.
Bu ne? Kalkan.
<laughs> Evet arkadaşım, seni yalnız bırakmadım. Bekle dur. Bak senin için sınıftan kaçtık arkadaşlar. <laughs> Hoca birazdan sinir atakları geçirecek.
Ona biraz
Bak senin bu videoyu izleyeceğini biliyorum Serra. Bak senin için bunu yapıyorum. Bana oradan gülme. Yoruma da gel yazacaksın ben biliyorum. Yoruma da yazacaksın, cezaya götürüyor beni arkadaşlar, evet. Çok güzel müdürümüz. Müdür daha gelemedi arkadaşlar.
Bak senin için bak senin için cezayı yedim. Sen de göreceksin bu görüntüleri zaten. Ee, sınıfın ortasında.
Abla gerçek vakrap yükledim. Ne?
Ya of! Bu nasıl bir hoca arkadaşlar? Ben hiçbir şey anlamadım.
Gerçek vakrap yükledim.
Yüz mü?
Yüz, yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz.
Yüz verdi. Oğlum daha hani ben masanın üzerine çıkıp dans ettim ya. Farkında mısınız? Şunu okuyacaktım. Ne yapıyorsunuz? Hocam bu ne? Bak buraya zıplayacaksın. Böyle. Başaramıyor musun? Aa geberdi arkadaşım. İyi misin? Hiç sanmıyorum arkadaşlar. Boğuluyor.
Bu ne lan? Abi bu ne?
İnanamıyorum. İzleyeceğim arkadaşlar onları. Bakın nasıl.
Abi.
Oğlum nereye gittiler?
Bu gerçek vakrap. Ama ya beni unutma.
Neredeler? Oğlum ikisi de aynı anda oyundan çıkamaz. Bir dakika. Şaka mı bu? Bir dakika. Işınlandı mı bunlar? Enderman misiniz siz? Durun arkadaşlar şuraya gidip bakacağım. Burada yoklar. Hı, nerede bunlar? Ya burada da yoklar. Çatıya zaten çıkam... Hı, nereye gidiyor bu?
Abi, adam gerçek vakrap yükledi.
Hı, ben nereye? Ağlıyor. Bak senin için. Bak canımı feda edip müdürün odasında kaldık arkadaşlar. Neyse. Hadi sen oraya zıpla, ben sana iğne yapayım. Bir dakika arkadaşlar, doktor olup gelelim, bekleyin.
Abla inanılmaz bir şey dedim. Ya inanılmaz bir şey yükledim. Onun en güçlüleri.
Boş boş konuşuyor arkadaşlar. Takmayın kafanızı, boş boş konuşuyor. Ee,
Abla bu neyi biliyor musun sen?
ya biliyorum.
Ben işte o...
Aa, sus. Sinir atakları geçirip birazdan seni boğacağım. Sus.
Hadi bu o zaman.
<laughs> Ya. Şimdi öğretmeni...
Sen benim kim olduğumu biliyorsun.
Ya arkadaşlar ne güzel öğretmencilik oynayacaktık ya. Bunu komik montaj olarak yayınlayacağım bu arada. Haberiniz olsun. Öğretmen videosu da değişik gelecek. İkna ederim bakın. Burada yatıyor zavallı. Evet şimdi iğne yapacağız arkadaşlar. Bak iğnenin ucunu görüyor musunuz? Batacağım kıza şimdi.
Ana. Baksana bir.
Korkunç mu? Valla ben arkadaşlar ee, bazı anlayan anlamıştır. Ben iğneyi severim. İğneden korkmuyorum genellikle. Ben niye korkayım iğneden?
Bakır golemde.
Arkadaşımız hasta olmuş arkadaşlar. Ölüm döşeklerine bakın. Ölüm döşeklerinde kız. Muzlu pasta bunu izleyeceksen bak arkadaşlar ölüm döşekleri.
Bu hatırlıyorsun.
Çok güzel iyileştim.
Ne?
Evet. Jet hızıyla arkadaşımızı iyileştirdik. Çok başarılı bir doktorum arkadaşlar ben.
Evet, batırabilirler.
Yakında iyileşecek. Sen mi iyileşeceksin? Kim iyile- Ben onu anlamadım.
Boli.
Ne yapıyorsun? Muzlu pastayı e, buradan sesleniyorum. Arkadaşım biraz çılgın herhalde arkadaşlar. Çılgın mısın sen çocuğum? Çocuk jet hızıyla uyandı <laughs> arkadaşlar. Böyle bir hasta dünyada görünmemiştir. Buna bir dakika ödül vermem lazım. Ödül olarak ne versem acaba? Altın falan vereyim arkadaşlar. Altınım yok ki. Tebrik edeyim. Ne yapayım ya ben? Bende altın yok. Para vereyim. Kredi kartımı vereyim olmaz. Dur arkadaşlar, tebrik edeceğim bir dakika. Arkadaşımız jet hızıyla uyandı. Ne yapıyorsun? Arkadaşımız arkadaşlar hayatına kanguru olarak devam edecek. <laughs> Artık arkadaşımız hayatına kanguru olarak devam edecek. Çok iyi bir doktor olduğum için çok iyi bir aşı sıkmışım ona. Artık ne oldu? Kanguru süresi mi bitti? Ne oldu?
Anne bakar mısın?
Aha.
Anne bakar mısın?
Tamam ab ablacığım tamam. Kanguru diyeceğim artık, yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşımız artık hayatına kanguru olarak devam ediyor. Şimdi ana vatanına gitmekte. Bir dakika. Çok özür dilerim ama lütfen bunu komiklik olarak arkadaşlar. Çünkü çok... Yemek mi? Bir dakika arkadaş, benim üstümü değiştirmem lazım.
Anne bir elmasa bakar mısın?
Tamam. Aha, yemek dilenmeye gitti arkadaşımız. Süt mü? Adamın kolları biraz şekil değiştirmiş. Merhaba. Sanki yeni tanışıyoruz yani, yemin ederim. Şimdi abiden biraz bir şeyler dileneceğim arkadaşlar. Param var, merak etmeyin, ben zenginim.
Yengem misin? Aferin sana.
Kredi kartım var. Sende var mı? Sende yok kredi kartı, evet. Evet, Yüce Usta'ya kredi kartı almadım. Kendime kredi kartı aldım.
Hmm.
Ne oldu, şaşırdın mı? O diyor.
Sana çatırmadım ben. Ben sana çatırmadım.
O diyor.
Bir tane olunca
Sende yok mu? Almadın mı? Abim oradan bana bir şey ver Allah rızası. Açlıktan öleceğim şimdi. Durun arkadaşlar.
öl, öl, öl.
Ya bir sus ya. Şuradan bir şeyler dileneyim artık. İster misin? Aa, geliyor. Bu ne? Bu adam değil bak.
Abi bunu hangi kafayla tasarladı acaba arkadaşlar? Aha yemeğini aldı gidiyor. Bir dakika ben de çıkmam lazım. Gördü. Şuraya kaçayım en iyisi ben ya. Çok güzel bahçe yapmış ya. Bu... Bunu komik montaj olarak atacağım arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Tekrardan söyleyeyim. Bakın orada hala bir şey almaya çalışıyor.
Ağlasın o zaman.
Bir dakika durun. Şunu yemem lazım. <gasps> Geliyor.
Kim geliyor kim?
Evet arkadaşlar. Nerede?
Kim geliyor oğlum?
<laughs> Oğlum bu kadar korkmamıştım. Geliyor.
Korktun mu?
Yo.
Abla.
Arkadaşlar orada geliyor. Keşke ismimizi gizleyebiliriz.
Goleme bakar mısınız? Golem, golemin babası.
<laughs> Orada senin ne işin var? <laughs> Arkadaşlar böyle eğlenmek için arkadaşınızla böyle eğlenin, vakit geçirin lütfen. Onların ihtiyacı var. Benim gibi yap. <laughs> Şuradan bir çıkalım. Allah rızası için gözümden yaş geldi arkadaşlar gülmekten. Vallahi yüz gözümden yaş geldi ya. Ağlayacağım şimdi. Ağlıyorum zaten ya. Gü- ağ- gülmekten ağlayacağım ya. Neyse arkadaşlar, komik montajımızı inşallah beğenmişsinizdir.
Hala sardım onu açık kalmış abla.
Ders zamanı.
Anne sardım onu açık kalmış.
Nereye gidiyorsun? Gel. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Ee, inşallah bu komik montajımızı beğenmişsinizdir. Bak hala arkada gel diyor bana ya. Neyse. Ee, beğenmişsinizdir inşallah. Bayağı bir gülmüşsünüzdür umarım. Yani su filan içmiyorsunuzdur. Ee, yoksa geberir gidersiniz vallahi, Allah korusun. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Sen de.
Anne beni dinlemiyor musun?
Ne? Ne?
Sardım onu açık kalmış.
Ne yapayım? <laughs> Git içeride tak. Neyse. Ee, sizleri çok seviyoruz.
Bak seni döverim.
Neyse. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Sardaletin nerede abla?
Ee, inşallah komik montaj videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Anne sardaletin nerede?
Biz ders işleyip geleceğiz. Onun videosunu atayım. Bekleyin. Bekle. Video çekeceğim. Bekleyin.